Bir tepside ilk kez çay ya da kahve taşıdığın günü hatırlıyorsan annenin, babanın ya da o an senden daha tecrübeli olan birinin sana ne söylediğini de hatırlarsın. Bardaklara bakma, karşıya bak. Bence burada hayata ait önemli bir sır var. Başarı, mutluluk, kariyer ya da daha fazla kazanç ne yaptığını bilen, hedefine, amacına odaklı kişilere gelir. Yani kaygılanmayı bırak. Ne yapman gerektiğine odaklan. Sınavı kazanacak mıyım ya kazanamazsam? Bunun yerine yeterince çalışırsam kazanırım de ve önüne bak. Kariyer alabilecek miyim? Gerek yok buna. Kariyer almam için ne yapmam gerekiyor diye sor ve devam et. Para kazanabilecek miyim? Ne üretirsem, nasıl bir hizmet ve ürün üretirsem insanlar benden almak ister de ve sadece yapman gerekene odaklan. Her şey onu takip edecektir.